Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz acaba?
Ben Cengiz ELER.
Oğuz TURAN.
Efendim bu bünyanımızda eski zamanda bazı hanların, otellerin bulunduğuna dair bilgiler alıyoruz. Bu konuda ne dersiniz?
Çarşı meydanında Cumhuriyet Oteli diye altına hayvanları tıkarlar.
Evet.
Üstünde de han olarak merdivenden çıkılır, onda yatılırdı.
Merdivenden çıkılırdı şöyle dışarıdan yandan.
Ön tarafı mesela dükkanlar var, kemerle çevrili. Arkası han işletmesini alıyor.
Nereydi? Tam olarak bugün neredir?
Bu tam olarak Kasap Cemal'ın dükkanının bu tarafından, şimdiki Zepse dükkanı var ha,
Tam o merdivenden çıktığımız yer var ya yukarıya. Onun
Evet, evet.
onun oradan o şey var ha, Halıcılar Caddesi.
oralar değil mi Cengiz abi?
Evet, Halı Fuarı
Oraya çıkan.
Halı fuarına giden yer
Caddesi.
O ara.
arasındaydı. He, orada.
Evet, evet.
Orada şey olarak tam
Başka böyle otel, han hatırladınız?
Bir de belediyenin, şimdiki yapılan belediyenin altında vardı. Şey gelin, Uğurların, he.
şimdi belki he oralar
Ahmet Uğur'ların.
Ahmet Uğurgil'in vardı.
babalar şöyle.
Bir de bir Hamdi Bekir derlerdi, cadde var ha.
Sağ tarafta değil mi?
Sağ tarafta
Fotoğrafçı Ali'nin neyin? Orada
Postane Caddesi'ndeki postanenin birkaç dükkan üstünde.
şimdiki şu telefoncunun neyin olduğu yer gibi. Şu Türk Telekom bayi var ya.
Evet, evet.
O civarda bir yerde vardı.
Orada da han vardı.
Oradaydı. He.
Şey ama Bünyan'ın hanları hep aşağı taraftaymış demek.
Burada bir şey yok.
Aşağıda,
Yukarılarda bir şey yok.
Hükümet buradaydı.
yukarıda yok.
Evet,
Bilirsiniz onu almışsındır.
evet,
O bizim Cihangir'in oraların hep resmi daireymiş. O tabii
evet, evet, evet.
Eski hükümet.
oraların 10 biri resmi daireymiş.
Resmi kurumlar hep yukarıda.
Tabii tabii hapishane bile yukarıdaymış.
Evet, evet,
Kaymakamlık değil mi Cengiz abi? Hep yukarı o caddenin üzeriymiş.
Evet.
evet, evet,
Sonra sonra aşağı inilmiş. Şimdi köyler uzak olduğundan hocam gelen mutlaka yatmadan gidemiyordu.
evet. Eski zamanda.
Ben mesela benim annem Gömürgenli.
Evet,
Gömürgen'den adamın yarın mahkemesi varsa bugün gelecek.
evet,
Burada yatacak.
Sabahına geldi.
Yarın mahkemeye çıkacak. O gün de yatacak ki gidemez çünkü.
evet,
Araba yok. Atına eşeğine şuradan şeyden. Nere ora?
Kosacı'da, Muşacı, İldecik.
Şu sadece üzerinden İğdecik'ten Koyunaptan'ın oradan giderlerdi. Onun için hanlar neler çoktu ya.
evet,
Bak başka yer yok. Mahkeme burada.
evet, evet, evet.
Şimdi tabii kimse gelmez oldu. O başka mesele de köyde kalmadı. Ta Ortaköy'den geliyor adam düşünsene.
Evet, doğru, doğru,
70 kilometreye yakın yol.
doğru.
Birinci durak yerleri şeydi, bir Fakalardaki pınar var ya, gol.
Evet,
Onun orada yolun altında, orada Bünyan'dan çıktım, orada yerler içerler. Ondan sonra tekrar hayvanlara binip giderlerdi.
evet, evet.
Gömürgen'e, Akkışlı'ya.
Dünyanın tarihi şeyi çoktu ya eskiden.